Selamun aleyküm. Arkadaşlar, 1400 senedir, 1500 senedir açıyorlar kitapları, o yanı çeviriyorlar, döndürüyorlar, bu yanı çeviriyorlar. Falan efendi böyle dedi, filan Gavs böyle dedi, filan işte bilmem kim böyle dedi. Ya yeter artık ya. Ya bir Müslüman arkadaş kendi kitabını okumuyorsa falandan filandan ne bahsediyor ya? Arkadaş senin kitabın diyor ki La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bitti. İnanıyor musun? İnanıyorsan bu kadar. Bitti. Sonra ne diyor? Diyor ki Allah'a ortak koşmayacaksın. Evet, Allah'a ortak koşmayacaksın. Çünkü İslam dini tevhid dinidir, birlik dinidir. Sonra ne diyor? Anneye babaya itaat edeceksin. Bak arkadaş, bak din, bak ne diyor? Anaya babaya itaat edeceksin. Devlet malından, hazinesinden çalmayacaksın. Hırsızlık etmeyeceksin. Yalan söylemeyeceksin. İftira atmayacaksın. Yalan şahitlik etmeyeceksin. Zinaya yaklaşmayacaksın. İçki içmeyeceksin, kumar oynamayacaksın. Kul hakkı yemeyeceksin. Faize para yatırmayacaksın. Faiz yemeyeceksin, yemeyeceksin faizi. Ya arkadaş, çeviriyorsun öyle dedi, çeviriyorsun böyle dedi. Bunları yapacaksın. Bunları yapacağız. Dost doğru namaz kılacağız. Bak, namazı dost doğru kılacağız. Öyle namazı kılarken aklından bir sürü bir şeyler geçirip namaz bittikten sonra bir yerlerde gidip oturup yok gene falan böyle dedi, filan böyle dedi, 3 dakika sonra kötülük etmek yok böyle bir şey. Ne diyor Cenab-ı Allah? Namaz insanı her türlü kötülükten ve fuhşattan korur. Ya arkadaş, eğer korumuyorsa bizde bir sıkıntı var, sende bir sıkıntı var. O zaman doğru kılacaksın namazı.
Doğru kıldık namazı. Halimiz vaktimiz varsa hacca gideceğiz. Orucumuzu tutacağız. Zekatımızı vereceğiz. Kelime-i şehadetimizi getireceğiz. Hain olmayacağız. Bu vatan için ya çalışacağız, üreteceğiz. Ya arkadaş, bilimden ayrılmayacaksın. Bak elin gavuru neler yapıyor ya, biz niye onlara muhtacız? Bilim üreteceksin. Ahlak üreteceksin. Ahlakla bilim yan yana olacak. Bilimin de ahlaklısı olacak. Ne bu ya? Ya böyle bir memleket olabilir mi? Böyle bir Müslümanlık olur mu ya? Herkes birbirine vatan haini. Sen bu partidensin, iyi. Sen o partidensin, vatan haini. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar, kendimize gelelim. Gerçekten kendimize gelelim. Yeter ya.